Anne, bu çocuk ne yapıyor?
Diyarbakır'ın Çınar ilçesindeyiz. E, domates kurutmalık sergisi yap, işini yapıyoruz. Yaklaşık on on beş yıldır içerisinde bu işin içerisindeyiz. Domateslerimiz tarlada yetişip burada Diyarbakır Çınar ilçesinde sergide e, kurutuyoruz. Güneşin altında yaklaşık kırk beş elli derece sıcaklığın altında kurutuyoruz. Tuzladıktan sonra bunlar yaklaşık beş gün altı gün içerisinde güneşin altında kalıyor. Kuruduktan sonra bunlar e, çuvallanıp İzmir'e gönderiliyor. İzmir'de işleniyor bunlar abi fabrikada. İzmir fabrikasında, İzmir'de fabrikamız var. İzmir'de işlendikten sonra bunlar e, yurt dışına gönderiyoruz. Başta e, İngiltere, Fransa, İtalya, e, Avrupa, birçok Avrupa ülkesine gönderiyoruz. Yani bunlar meze olarak veya pizza sosunda olarak kullanıyorlar bunları. Çalışmalarımız yaklaşık bir on beş gün içerisinde, on beş gün oldu buraya geleli. Tabii bunun sergisini sermesidir bir hafta on gün sürüyor. E, domates işine de kesime de yaklaşık iki gündür başladık. E, yaklaşık elli derece var yani. elli derece hissediyoruz. Daha da fazla, çok sıcak yani havalar. E, bu domatesler yaş domates mesela yedi kilodan bir kilo kuru domates çıkıyor. E, bu gördüğünüz tırlar da şu an mesela tabii dışarıdan geliyor. Ama kendi ektiğimiz de var. Yaklaşık bin dönüm, iki bin dönüme yakın domates ektiğimiz var burada. Dışarıdan da ayrı, ayrıca alım yapıyoruz yani. Bunun yaklaşık kilosu şu an yaş domates ortalama altı altı buçuk civarı alımını yapıyoruz. E tabii bunun birçok masrafı oluyor. İşçiliğidir, toplamasıdır, yol gideridir, masrafıdır.
Şu an Diyarbakır'dayız. E, boş bir arazide sergi ça- e, çakılı bir şekilde domates kurusu yapıyoruz. E, ben kendim ise burada domates, e, kesilen domatesleri tuzluyorum. E, tu- e, kurunun daha iyi kaliteli olması için. E, kırk elli derece altında yapıyoruz bu işi. Severek yapıyoruz hem de arkadaşlarla birlikte. Çok şükür yani alın teriyle geçiniyoruz.
Ama